Panolar içerisine güncel personel bilgilerini içeren standart gösterim seçenekleri eklenmiştir. En fazla sürelerle çalışan on personel, izin devirleri, izin türüne ve tanımına göre kullanım grafikleri, yaş durumu, mezuniyet durumu, çalışan sayısı, işten ayrılma ve nesil bilgilerine ait standart pano gösterim seçenekleri eklenmiştir. Standartta gelen panolar üzerine güncelleme yapılmak istenirse ilk olarak bileşen üzerine pano kopyalanır. Kopyalanan pano içerisinde düzenle seçeneği ile grafik gösteriminde kullanacağınız sıralamayı, gösterim tipini, filtre seçeneklerini özelleştirebilirsiniz. Özelleştirdiğiniz grafik üzerinde kaydet işlemi sonrası yeni eklediğiniz filtrelere göre kısıtlar verebilir, liste görünümüne tıklayarak grafiğe ait detay bilgilerin liste olarak gösterimini sağlayabilirsiniz. Excel'e aktar seçimi ile gösterimi sağlanan datanın Excel olarak raporunu alabilirsiniz.